Abone ol ve like at adamım.
Yoksa çok kötü şeyler olur.
Hepinize merhaba. Arkadaşlar, bugün beş nasıl kurulur onu göstereceğim. Tarayıcınızı açıyorsunuz. CurseForge yazıyorsunuz. Ve ilk baştakine basıyorsunuz. Seçin. Önerim sürümünüze uygun olanı seçin, yoksa çalışmaz. Başındaki üç noktaya basıp dosyayı indire tıklayın. Hiçbir şeye basmayın. Gördüğünüz gibi dosya kendi kendine indi. Şimdi bu uygulamayı yüklemelisiniz. Linkini yoruma nokta açıklamaya koyacağım. Uygulamaya girin. İndirilenlere tıklayın. İndirdiğiniz moda basılı tutun. Yeniden adlandıra tıklayın. New Addon yazan yeri Pak diye değiştirin. Dosyanın üstüne tıklayın. Ve geldi. Dünyanızın başındaki kalem tuşuna tıklayın. En aşağı kaydırın. Kaynak paketlerine girin. Modun üstüne tıklayıp erkinleştire tıklayın. Oynaya basın. Ve oldu. Ben böyle beş modu yükledim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı, görüşürüz, bay bay.